Herkese merhaba arkadaşlar. Bilgiler Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere bir yarış arabası yapacağım. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere Formula 1 9 yıl aradan sonra Türkiye'ye geldi. Yarışmalar pandemi yüzünden seyircisiz izlendi. O yüzden ben de gidemedim. Ve kendime bir tane Formula 1 tipi yapmak istedim. Ve çizimlerimi yaptım. Ama Formula 1'e benzemeyecek tabi ama bir yarış arabası olacak. Yapmaya başlayalım hemen. Bir adet tabanı için şöyle bir karton çizimi yaptım. Bunlar arkası falan olacak. Tekerlekler, pil, motor. Evet, yapmaya başlayalım. İlk olarak silikon makinemle bu tekerleği gövdeye yapıştıracağım. Evet. Tekerleğimiz dönüyor. İyice sağlamlaştıracağım. Evet, bu tamamlandı. Ve ikinci tekerleğimizi alacağız. Bunun buralara değmeyecek şekilde bir yer belirleyeceğiz. Tamam, burası. Ve bir adet pipet veya şöyle kabloların dış kaplamasını kullanabilirsiniz. Şu fazla, şunu kesin. Onları kullanarak tekerleğin dönmesini sağlayabilirsiniz. Şimdi bunu çıkartayım. Evet. Evet, bunu da yapıştırdık. Şöyle. 10 numara oldu. Şimdi bunu pilimizi alacağız ve koyacağımız yeri belirleyeceğiz. Motoru şöyle ben şuraya yerleştireceğim ve lastikle çalıştıracağım ve hop gidiyor. Ama bir test edin bakayım motor çalışıyor. Veya bu güç onu çalıştırıyor mu? Evet, çalışıyor. Şimdi bunu şöyle kablolarla yapıştıracağım. Silikon makinesiyle veya sizin makineniz varsa üstüne kaynatabilirsiniz.
Bunu şöyle üzerine yapıştıracağım. Bir test edelim bakalım. Yok, olmamış. Evet arkadaşlar, bunun bantla yapıştırdım. Silikonlu olmadı, denemelerimi yaptım. Şimdi bunu şöyle şu kısma yapıştıracağım. Silikon nasıl olmuş ya. Evet, bunu da böyle buraya yapıştırdım. Ve motorumuzu alacağım. Bunun bağlantılarını da gerçekleştireyim şöyle. Güzelce. Bunun bağlantılarını yapacağım. Şimdi ben bunun burasını da şey yapacağım. Evet, şuradan bağlantılarını da yapacağım. Burada düğme takacağım. Ve çalıştırdığımda arabam hazır olacak. Ve şu kısma bir tane lastik yerleştireceğim şimdi. Motoru yapıştırayım şuraya. Evet, buraya bir tane kablo yerleştirdim arkadaşlar. Şimdi motoru yerine yapıştıracağım. Bolca sıkalım ki sapasağlam bir motor yeri olsun. Şöyle şuraya da sıkacağım. Evet. Burayı sapasağlam yaptım. Şimdi şu kabloyu da getirelim. Şuraya yapıştıralım. Bu da böyle şuraya yapışsın. Şu bağlantılar kaldı. Buraya düğme yerleştireceğim. Ama benim düğme bitmiş. Markete de gidemiyorum şu anda. Yasaklar gene başladı. Evet. Güzel bir şekilde çalışıyor. Şimdi geriye kalan şey lastik yerleştireceğim şimdi şuraya. Şimdi bunun arkasını yapıştıracağım ben. Arkasını şöyle güzelce yapıştıracağım. Evet. Ve şunu da şöyle yapıştıracağım. Ama dikkatli olun, tekerleklere değmesin. Şöyle yapıştırayım. Evet. Bu da böylelikle tamamlandı.
Şimdi testimizi yapalım. Şimdi çalıştırayım. Tezgahın üzerinde yapıyorum. Dışarıda yapamıyorum. Dışarıda yasak var şu anda. Burada zor. Şunu çıkartayım. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda size lastikli bir tane araba yapacağım. Motor olmayan. Kolay, böyle çubukla geri dönüşüm videosu olacak. Hoşça kalın, teknolojiyle kalın.